Soru cevaplara başlamadan önce yaklaşık 5 ay önce açılmış olan Keple Plastik şubemize göstermiş olduğunuz yoğun ilgi ve alakadan dolayı misafirlerimize teşekkür etmek istiyorum. Etlerimizi Makro Grup bünyesindeki Etsan'dan %100 helal kesimle hijyenik koşullara uygun şekilde temin ediyoruz. Etlerimiz orijinaline sadık kalınarak odun ateşinde pişiriliyor. Yanında servis ettiğimiz lavaşımız ise tandır ateşinde hazırlanıp servis ediliyor. Marinasyon işlemi, yani etin lezzetinin yumuşatılması ve orijinal lezzete ulaşması için 3-4 farklı işlemden geçiyor. Bu işlemlerin detayları ise közde dönerimize özeldir. Evet, etlerimiz günün erken saatlerinde hazırlanmaya başlanır. İnce ince kesilmesi, marinasyon işlemleri ve döner şişlerine dizilmesiyle ilk etap hazırlığı tamamlanır. İkinci etapta ise öğleden sonra akşam servisi için yapılır. Etlerimiz kesinlikle bir gün önceden hazırlanıp bekletilmez ya da dondurulmaz. Her yeni güne yeni bir hazırlık ile servis edilir. Aslına bakarsanız ertesi gün etlerimiz kalmıyor. Akşam servisi tamamlandığında döner şişlerindeki etlerimiz zaten bitmiş oluyor. Tabak döner ve İskender servisimizde 3 farklı gramaj çeşidi bulunmaktadır. Döner ve İskender tabaklarımız 150, 230 ve 300 gram olarak 3 farklı porsiyonda servis edilmektedir.